Kendi sosyal medyada paylaştınız, neler söylemek istersiniz?
Hoşgörülü olmak istiyorum. İnsanların kusurunu ararsan kusursuz kul yok. İyi tarafını alalım. Bak gördüğün gibi mikrofon elinde gitti. Dev gibi Volkan Konak. Kime kaldı? 10 yaşında kendime yazdığım mekaleyi söyleyeyim. Bu dünya fani, gidenler gelmiyor hani. Bu dünya yedi bitirdi kanını Sultan Süleyman'ı. Affeder mi bu garip Süleyman'ı? Gideceğiz. Belki de şu anda sana söylemek istediklerimi tamamlamadan burada ben de öleceğim. Aldığım nefesi vermenin garantisi yok. Ama birbirini seversek aldığımız nefesi mutlu bir şekilde alırız. Onun için ben buradan insanlara şov yapmayın. İnsanların arkasından kötü konuşmayın. Sevgiyle bakın, sevgide kalın. İnsan baktığı dünya bir aynadır. Aynaya nasıl bakarsan öyle görürsün. Eğer ben şimdi sana güzel gözle, güzel kalple bakarsam geri yansır, ben de aynı güzelleşirim, mutlu olurum. Sana nefretle bakarsam geri yansar ve ben de nefretle yaşarım. Kendi hayatımı zehir ederim. Onun için ben insanlara ne olur sevin diyorum. Başka hiçbir şey demiyorum.
Peki biz ne ara böyle kötü olduk? Ne ara böyle insanlara eleştiri yapıyoruz? Bir de bir sağlık personeli olarak sizce ihmal var mı? İki soruyu arası.
Şimdi şöyle, biz insanlara sevgiyi öğretmeden, ahlakı öğretmeden, hepimizin kardeş olduğunu öğretmeden insanlara nasıl şöhret olacağımızı, nasıl zengin olacağımızı öğrettik. Bugün siyasi olarak bulanık bir dere gibiyiz. Toplum olarak bulanık bir dere gibiyiz. Sen, ben var. Halbuki siyaset siyasetçilerin işi, din dincilerin işi, eğitim eğitimcilerin işi. Ama herkes her işten anlıyor. Ben bu ülkede bir şöhret olmuş bir sanatçı adıyla anılan biriyim ama ben hep şunu söylüyorum. Sanat öyle kolay değil. Ben daha sanatın S harfine layık olmuşsam ne mutlu bana. A'sına bile geçeceğimden şüphem var. Asla geçemem diye de düşünüyorum. Herkes seviyesini bilmesi lazım. Herkes kardeşçe paylaşması lazım. Biz ne zaman bozulduk? İşte gençlerimize şöhreti, parayı nasıl kazanacağını öğretmeye başladığımızda bozulduk. Eskiden bize dedelerimiz nasıl paylaşmayı, nasıl sevmeyi öğrettiler. Sonraki bize şöhreti ve para kazanmayı öğrettiler. En sonunda da işte bu internetler çıktı. TikTok'lar, Instagram'lar, Facebook'lar, akıllı telefonlar. Şimdi büyük bir boşlukta büyük bir uçuruma gidiyoruz. Bu böyle gider mi? Vallahi gitmez. Gitmez. Yani muhakkak ki Allah zaten işaretler gönderiyor. 10 şehri birden yok eden depremler, efendim Covid'ler, hastalıklar, domuz gripleri. Allah diyor ki bakın diyor, kendinize gelin. Ben buradayım diyor. İnşallah daha büyük bir felakete karşı karşıya kalmadan bu insanlar kardeşliği, dostluğu birbirine sermaye edinir. Ben insanları görüşüyle, irkiyle, inancıyla, giyimiyle hiçbir zaman ayırmadan yaşadım. Benim için kalbi güzel mi? İnsanları seviyor mu? Efendim Allah'a inanmıyor. İnanmıyorsa bana ne? Çünkü Allah ile kulun arasına kimsenin girme hakkı yok. Herkesin suali ayrı, kabiri ayrı. Ama tabii ki vatanıma, bayrağıma laf eden olduğu zaman o zaman karışırım. Ama dinine, giyimine, yaşantısına insanların karışmaması lazım. Kardeşçe yaşamamız lazım. Dünya hepimize yeter, yeter ki paylaşmasını ve sevmesini bilelim diyorum. Çok uzun konuşmayalım.
Başınız sağ olsun.
Teşekkür ediyorum. Allah rahmet etsin.